Yüce Tanrımız Amon, tapınak hizmetkarları ve Ankmahu'yu korusun.
Bakıyorum da eliniz boş dönmüşsünüz.
Açıkça ilan etmediler. Ama herkes kıtlığın başladığını biliyor efendim.
Ne malum? Kim söyledi?
Çok sayıda Mısırlı'nın acıkması ve sayısız ağacın sararması kıtlığın başlangıcı olarak yorumlanıyor.
Tam olarak yedi yıl sonra kıtlık başladı. Yuzarsif'in söylediği çıktı.
Bu halk efsanelerine ve temelsiz söylentilere inanmamak lazım.
İhtiyatı elden bırakmamamız gerekiyor. Hiç olmazsa bir yıllık buğdayımızı eskiden olduğu gibi depolayın. Kıtlık olmazsa eğer ne âlâ. Olursa da en azından Yuzarsif'ten bir yıl daha geç buğday dileniriz.
Eğer Yuzarsif yedi yıllık buğdayı saklama sırrını daha erken açıklasaydı, birçok silo inşa ederek hem tapınağın ihtiyacını stoklardık, hem de Yuzarsif'in kıtlığı kontrol altına alma çabalarını boşa çıkarırdık.
Yuzarsif buğdayı başaklarıyla yedi yıl saklama sırrını tanrısından öğrendiğini iddia ediyor. Bunu biliyorsunuz.
Bu söz temelsiz ve yersiz bir iddia.
Biraz düşünürseniz çok da temelsiz sayılmaz. Rüyayı doğru yorumlaması, Mısır yönetiminde ardı ardına başarılar elde etmesi, büyük ölçüde buğday stoklaması ve buğdayı uzun süre bozulmadan saklama sırrına sahip olması, Yuzarsif'in muhtemelen de tanrısının çok güçlü olduğunu gösteriyor.
Eğer o güçlü bir yere dayanmasaydı karşımızda durması imkansızdı. Padiyamon Ankmaho Hazretleri, siz Yuzarsif'in ve Tanrısının gücünü kabul mü ediyorsunuz?
Ankmaho Hazretleri, siz Yuzarsif'in ve Tanrısının gücünü kabul mü ediyorsunuz şimdi?
Hayır, bunu kabul etmiyorum. Ancak bu kadar çok başarı kazanmasının ardındaki nedeni de bilmek istiyorum.
Ben düşmanı hafife almıyorum. Gözlerimi gerçeklere de yummuyorum.
Yuzarsif'in yaptıklarını kabul etmeliyiz. İnsanlar ona inanıyorlar. Gerçekten. Yuzarsif'in aşağı kesimden zayıf ve muhtaç insanları kendine çekme konusunda çok başarılı olduğunu itiraf etmeliyiz.
O her şeye hakim ve bütün işleri kontrolü altında tutuyor. Yalnızca zayıf kesimlerin arasında değil, devlet yöneticileri arasında da baştan aşağıya kadar nüfuz ve iktidar alanını genişletti. Bunu biliyoruz.
Bu çok endişe verici. En ufak askeri bir harekete girişmeden, şiddete başvurmadan bütün muhaliflerini saf dışı bıraktı. Bakın ve iyi düşünün. Nasıl da bizi saraydan uzaklaştırıp bu tapınağa hapsettiğini düşünün. Bakın Kraliçe Ti'yi nasıl da saraydan attırdı. Halkın çoğunu tapınaklardan kopardı.
Sayın Ankmahu, bence bütün bunlardan daha büyük bir gerçek var ki biz bunu gündeme getirmekten korkuyoruz efendim.
Yüzarsif Mısır'ın aşağı tabakasını tek tanrıya yaklaştırmayı başardı. Bu Amon tapınağı ve Mısır tanrıları için büyük bir utançtır.
Bütün bu utançlara buğday yokluğunu da ilave edin efendim. İlk seneyi atlattık ve şu anda hiç buğdayımız kalmadı. İkinci ve sonraki yıllarda ne yapacağız?
Amon tapınağındaki rahipler hep refah içinde yaşadılar. Açlık ve buğdaysızlığa tahammül edemezler. Onun için buğday almak zorundayız. Ey büyük Amon! Ey büyük Amon! Yuzarsif'le savaşta tapınağındaki hizmetçilerine yardım et! Ey Amon!
Bir ölçek buğday, bir de ben.
Eh. Sana otuz ölçek. Nefermon! Nefermon'a otuz ölçek. Git. Sıradaki. Bir ölçek buğday size üç deben.
Üç deben mi?
Üç, Üç deben mi?
Üç deben mi?
Sıradan insanlar için bir deben. Bazılarına da bedava. Ancak iş tapınağa gelince üç deben. Öyle mi diyorsunuz?
Kıtlık ve açlıkla mücadele masrafları nereden karşılanacak? İhtiyaç sahiplerinden mi yoksa zenginlerin cebinden mi?
Sen tapınağı diğer zenginlerle bir mi tutuyorsun?
Sizden diğer zengin insanlardan aldığımız kadar alıyoruz. Daha fazla değil.
Amon zenginse sizi neden ilgilendiriyor?
Siz tapınak kahinlerine pahalı değil, daha ucuza buğday vermelisiniz.
Neyimiz varsa Amon sayesinde değil mi?
Evet, öyle.
Biz her şeye Yusuf'un varlığı ve onun tanrısının bereketiyle sahibiz. Amon'un değil. Amon kendi rahiplerinin bile karnını doyuramıyor.
Yani üç bin kişilik tapınak hizmetkarları için dokuz bin deben mi ödeyeceğiz ha? <laughs>
İyi hesap yapıyorsunuz kahin Kimuni.
Tapınak bu fiyatı ödemez. Ve Yuzarsif'in zorbalığına boyun eğmez. Gidelim. Gidelim.
Sıradaki. Sıradaki.
İnsanlar artık Amon'a eskiden inandığı gibi inanmıyor. Bakıyorum da eliniz boş dönmüşsünüz.
Yuzarsif, zenginlerden ve kahinlerden üç misli fazla alınması emrini vermiş.
O kadar insanın içinde küçük düşürüldük. Herkes bize güldü.
Kim derdi ki bir gün buğday altından da değerli olacak?
Etkili buğday silahı Yuzarsif'in elinde. Ben de onun yerinde olsaydım düşmana bir an bile göz açtırmaz, bu fırsattan olabildiğince yararlanırdım.
Ne yapacağız şimdi? Binlerce tapınak çalışanı bizden ekmek bekliyor.
Bu bir savaş ve savaşta çeşitli taktikler kullanmalıyız. Hali hazırda güç Yuzarsif'in elinde. Onunla uzlaşmalıyız.
Ama yenilgiyi kabul etmemeliyiz. Yuzarsif'in de istediği bu zaten.
Zaman silahı etkili olmazsa o zaman biz de mecburen kılıç kullanırız. Akhenaton sarayına gidip kıtlık hakkında onunla konuşmalıyız. Ondan bize bedava ya da en azından daha ucuz buğday vermesini isteyeceğim. Gidin ve Akhenaton'a kendisiyle görüşmek istediğimi bildirin.
Durup dururken Ankh-Mahu niçin bizimle görüşmek istiyor? Yoksa buğday sorunu onu yenilgiyi kabul etmeye mi zorladı?
Şüphesiz bu süre zarfında tapınağın ambarları boşalmıştır.
Yuzarsif Hazretlerinin de bu görüşmede hazır bulunmasını istiyorum. Aksi takdirde biz bu aşağılık Ankh-Mahu'nun hakkından gelemeyiz. Yuzarsif'i buraya çağırın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.